Merhabalar, Otomotiv Tutkunları kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımıza abone olabilir, videolarımızı beğenip paylaşabilirsiniz. Evet arkadaşlar, yepyeni bir video ile de karşınızdayım. Evet arkadaşlar, daha önceden bu videoyu çekecektim fakat malumunuz şu hava basınç ölçerini bulamadıydım ve bundan dolayı çekemediydim. Malumunuz yakın bir tarihte şu dijital basınç ölçeri aldıydım. İkisini karşılaştırma videosu yapacağım dediydim. Hadi gelin geçelim videomuza. Ama videomuza geçmeden önce size şunu hatırlatmamda fayda var. Analog olan cihazımızda şu kırmızı butonla sıfır resetliyoruz. Bu şekilde manyetik bir şey, yani manuel şekilde resetleniyor. Bunda ise arkadaşlar şöyle göstereyim. Şuradan açılıyor ve kapanıyor. Ve buradan bastıkça hangi şeyde seçeceğimizi gösteriyor bize. Evet, şimdi videomuza geçelim. Evet, şimdi arkadaşlar dijital şeyimizi deneyelim bir. Evet arkadaşlar, bakın yirmi sekiz bar çıktı. yirmi sekiz P S I çıktı. yirmi sekiz P S I'de yüz doksan beş bara eşitmiş arkadaşlar. Bunu da öğrenmiş oldum. Şimdi gelin gelelim diğer cihazımıza. Bunu kapatalım. Pili gitmesin. Buna bakalım kaç çıkacak. Bu kaç çıktı? Bu da hemen hemen aynı sonuçlara veriyor arkadaşlar. Bir daha deneyelim. Bakın. Evet. Bu biraz daha düşük verdi. Bastık ve şey oldu. Bir daha ölçelim bununla. Evet arkadaşlar. yirmi yedi P S I çıktı. Yani arada pek yedi, sıfır nokta yedi barlı şeylik bir basınç farkı var arkadaşlar, söyleyeyim. Evet arkadaşlar, video izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenip paylaşmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın arkadaşlar.